Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. on beş Mart iki bin yirmi Bursa Otopazarı'nda yine sizlerle birlikteyiz. Yine bu haftanın nabzını sizlerle tutacağız. Bakalım fiyatlarda bir artış ya da bir düşüş oldu mu, biliyorsunuz koronavirüsü salgını da boy gösterdi. Evet, isteklere yer vereceğiz arkadaşlar. Ayrıca danışmanlık hizmeti isteyen arkadaşlar aşağıdaki linkten bize ulaşabilirler. Her türlü e, istedikleri aracı bulmada onlara yardımcı olabiliriz arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Bakalım bu hafta otopazarında neler var. Evet arkadaşlar, doksan altı model Avropa var. Bir bakalım, yeşil renk. doksan altı model bir dört on yedi bin üç yüz diyor. Motor yeni. Yeşil renkli. Arabada bize çarpmasın. Şöyle gidelim. Klimalı, direkt direksiyonlu olanlar iş görür vaziyette. Evet, iki bin on beş model Hyundai yirmi. Takipçilerimizin de isteği vardı. Ona da bakalım. Hatasız, boyasız, elli iki bin kilometrede doksan bir yedi yüz. Şöyle numarayı da çekelim. Buz mavisi renginde. Fabrikadan çıktığı gibi diyor. iki bin on beş model. Orta paket. Evet, hemen yan tarafımızda bir Uno'muz var arkadaşlar. doksan yedi model Uno on beş bin dokuz yüz T L fiyatı var. yetmiş S. Biliyorsunuz Uno'yu da alacaksınız. yetmiş S almanızda fayda var. S X i'ye aynı zamanda hidrolik direksiyonlu olduğu takdirde daha da avantaj olur. Yani bu segmentte bu tarz bir Uno almayı tercih edebilirsiniz. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar için, yeni araba sahibi olan arkadaşlar için. Clio Symbol var arkadaşlar. iki bin on bir model bir beş dizel. yüz elli sekiz bin kilometrede. Telefon numaramız yazmıyor. Telefon numarası yazsa aslında daha iyi olurdu ama üç parça boya var deniyor arabada. Biliyorsunuz zaten piyasası olan bir araba bunlar. Dizelleri aileler için tercih edilebilecek bir araba. Arkadaşlar otopazarı hiç beklemediğim kadar bir kalabalık var. Bunu belirtmek isterim. Şöyle de şöyle de biraz bir göstereyim. Koronavirüsü hak getire <laughs> herkes araba almaya gelmiş. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Evet, burada bir tane Peugeot'umuz var arkadaşlar. Onu da bir çekelim. iki bin on üç model, yetmiş iki bin lira, yetmiş sekiz bin iki yüz, yetmiş sekiz bin iki yüz elli kilometredeymiş. yetmiş iki bin lira. Hepsini aynı anda yazınca tabii insan şaşırabiliyor. Kapaklar bu arada jantlar, jant kapakları plastik. Çelik jant değil. Zaten başlangıç paket arkadaşlar araba. Onu belirteyim. Megane ikimiz var arkadaşlar. iki bin dört model bir dört. Tüplü diyor, yüz otuz dört bin kilometrede kırk beş bin liralık bir fiyatı var.
Gri renkte. Aquenta paketi, bas paket, boş paket. iki bin dört. Tabi detay yazmıyor. bir altısı daha çok tercih ediliyor. Ama şu durumda artık tercih edilmeyen bir şey kalmadı diyebilirim. Araba temiz olsun yeter. Ford Fiesta'mız var arkadaşlar. iki bin model Ford Fiesta yirmi beş bin dokuz yüz. Klimalı, otomatik camlı, merkezi kilitli diyor. Palio Weekend'imiz var. iki bin model yirmi beş bin sekiz yüz. Güneş yanıkları var. Tavanda, bagajda, kaputta, çamurluklarda. Yeni muayeneli diyor bu arada. Sem Clio'muz var arkadaşlar. iki bin iki model kırk altı dokuz yüz diyor. yüz yetmiş dokuz binde bir beş dizel. Muayene yeni. Şöyle Clio'muza da yer verelim. Peugeot üç yüz altı var. doksan dört model üç yüz altı arkadaşlar. on sekiz bin beş yüz. Gayet sade duruyor. Çok oynamamışlar. Ama tabii ki yılların vermiş olduğu bir yorgunluğu da üzerinde görebiliyoruz. Bir opsiyon olarak paylaşalım. Evet. Hyundai Accent'imiz bir üç arkadaşlar. iki bin bir model otuz üç bin lira demiş. yüz elli yedi binde. Telefon numarası da var. Yani uygun araç diye tabir ettiğimiz Accent'ler bile otuz üç bin. Tabii ki yirmi beş otuz bin bandına kadar var. Mavi. Büyük bir ihtimal boyanmış. Jant kapak, hidrolik direksiyon, klima vesaire hepsi oluyor arkadaşlar. Evet, efsane kasa Corolla doksan beş model bir üç yirmi yedi bin beş yüz. Hep yer vermeye çalışıyoruz mümkün olabildiğince. Talebi olan bir araba. Tabii ki bir altısı daha çok tercih ediliyor arkadaşlar. <clears throat> Karşı tarafımıza geçelim. Orada bir Focus'umuz var arkadaşlar. Sedan bir Focus, iki bin beş model Focus'umuz var. yüz seksen beş binde kırk dokuz bin beş yüz. Telefon numarası falan da yazıyor. Gümüş gri. Boyası falan fena durmuyor. Yer yer göçükleri var. Çelik jantlı. Hangi modeli? Gia modeli mi diye bakacağım ama çok anlayamadım arkadaşlar. Ama tabii yaşına göre fena durmuyor, onu söyleyeyim ben size. Evet arkadaşlar, Volkswagen Passat'ımız var. iki bin on üç model Volkswagen Passat yüz kırk yedi bin lira arkadaşlar. Konfor paket, otomatik ve hatasız. Füme renkli. Sunroof'u yok. Dizel mi diye bakıyorum ancak dizel olup olmadığı şu an belli değil. Büyük ihtimal T C I motorlu. Fiat Punto'muz var arkadaşlar. Fiat Punto'muzlarda son zamanda ciddi bir fiyat artışı oldu. iki bin on iki model Fiat Punto bir dört benzin L P G. Ekspertiz raporu da hatta burada böyle var arkadaşlar. Onu da görebiliriz. Çelik jantlı.
Ön tampon düşmüş gibi. Sağ ön çamurlukta ufak bir işlem olmuş. Evet, kırmızı bir Fiat Egea'mız var arkadaşlar. bir dört. Biliyorsunuz şu an zaten doksan beş milyara sıfırı satılıyor. iki bin on dokuz modelini seksen üç bin dokuz yüz elli yazmışlar. otuz dört sekiz yüzde. Yani bir yaş var, seksen üç dokuz yüz elli adam hemen hemen uygun bir fiyat yazmış bence. Evet, Ford Focus'umuz var arkadaşlar. iki bin altı model Trend dizel. yüz seksen bir binde elli dört bin beş yüz. Hatchback. Hadi satışlar abi. Gayet güzel. Hatta Ali Bey'in de satmış olduğu daha önceki araba. Danışmanlık hizmeti alan Ali Bey için de bunu özel olarak çekmiş olalım. Evet, Fiat Linea arkadaşlar. Yine aile otomobili iki bin on beş model bir üç Multijet yüz altı binde kırk sekiz yok altmış sekiz, keşke kırk sekiz aslında olması gereken kırk sekiz. <laughs> altmış sekiz yedi yüz elli. Zaten bu arabanın sıfırı o kadar diye adam iki bin on beş model artık altmış sekiz olmuş. Siz düşünün gerisini. iki bin sekiz model Honda Civic var arkadaşlar. Ve çok iddialı bir fiyat vermiş açıkçası. yüz kırk dört binde elli dokuz yedi yüz elli demiş. Acaba arabayla ilgili herhangi bir şey var mı? Çünkü gerçekten şu pahalılıkta bu arabanın fiyatı çok uygun açıkçası. Yani şu arabayı yetmiş bin lira civarında bir rakam çekiyorlar genellikle. Manuel vites. Yani şuradan zaten görüyorum. Sol çamurluğun rengi farklı. <clears throat> Büyük bir ihtimal sol çamurluğu değişik işlemli. Ya fiyat uygun. yüz kırk dört binde gerçekten elli dokuz yedi yüz elli. Telefon numarası yok ama sahibi de. Evet, Honda Civic'imiz var arkadaşlar. iki bin beş model Honda Civic yüz on yedi bin kilometre yetmiş üç bin beş yüz. Arka bagaj kapağı değişmiş. Tek parça değişeni var. yetmiş üç bin beş yüz manuel. Yani oldukça fiyat uçuk. Evet, böyle de hızlıca ne verelim arkadaşlar. Ford Focus Station Wagon iki bin on model altmış altı bin beş yüz T L fiyatı var. iki yüz yirmi yedi binde Station Wagon. Fiat Doblo'muz var arkadaşlar. iki bin on sekiz model yüz sekiz bin lira. Hızlı geçiyorum. Evet, yapılı bir Cherokee var altmış elli dört bin beş yüz. Güzel bir Cherokee. Peugeot Partner'ımız var altmış beş buçuk iki bin on üç model.
Clio'muz var. yirmi yedi yedi yüz elli iki bin model arkadaşlar. Dacia Logan var. iki bin sekiz model bir beş dizel. otuz üç yedi yüz elli üç yüz bir bin kilometrede. Yani yer verelim. Telefon numarası da burada. Daha önce bir tane arkadaşımız bakıyordu. Ama tabii kilometre oldukça yüksek. Evet, sembolümüz var arkadaşlar burada. iki bin sekiz model. kırk bir bin lira Extreme sembol. yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüzde full orijinal. Evet var arkadaşlar. Hatasız doksan iki bin kilometre orijinal. elli üç dokuz yüz elli diyor. iki bin sekiz model. bir altı benzinli L P G görüyorsunuz. Yazmış da yazmış. Ekleyelim Station Wagon sedanlı arkadaşlar. Şöyle yer verelim. Evet, Toyota Corolla'mız var. iki bin on iki model Toyota Corolla bir otuz üç yüz altmış bin kilometrede konfor paket. Şurada ekspertiz raporumuz da var. Onu da yer verelim. Beyaz renk. Ya bir otuz üç bunlar için biraz yakıt bakımından dezavantaj. Onu belirtmek isterim. Almışken bir altı almanızda fayda var arkadaşlar. Tabii yine temizini bulduktan sonra yine sizin işinizi karşılayacaktır. Peugeot iki yüz yedimiz var arkadaşlar. iki bin yedi model bir dört dizel. yüz seksen dört bin kilometrede hatasız diyor. Boya değişen hiçbir şey yok diyor. Adam eksper raporunu da koymuş. Rengi <laughs> açık yeşil. Şöyle yer verelim. Evet, B M W'miz var iki bin on beş model bir altı yedi dizel arkadaşlar. Hatasız yüz dört bin kilometrede. Her şey burada yazıyor. yüz altmış üç bin lira sunrooflu, çelik jantlı. Gayet güzel, harika bir araba arkadaşlar. Tabii ki B M W'nin bir altılar, bir on altılar değil de üçler daha çok tercih ediliyor ama bu da opsiyon olarak bak tercih eden çok arkadaşlar. Böyle üçümüz var arkadaşlar. bir beş dizel diyor. iki bin on dört model. Bir parça değişen, üç parça boyalı. altmış yedi bin beş yüz. Manuel vites. Beyaz zaten hatayı kusuru çok belli etmiyor arkadaşlar. Evet, iki bin beş model Ford Focus'umuz var. kırk altı bin beş yüz bir altı dizelmiş bu arada. yüz on beygirlik olanı. kırk altı bin beş yüz, iki yüz elli bin kilometrede. Aslında çok sağlam, çok tok, çok kemikli bir arabalar arkadaşlar. Ama iki yüz elli bin kilometrede dizelin S C R'si size ne olur onu iyi değerlendirip iyi düşünmek lazım. <sighs> doksan yedi model beş yirmi. Hayırlı satışlar. Değişensiz beş yirmi doksan yedi model. doksan yedi model beş yirmi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle koltuk ısıtmaları vesaireleri var. Otomatik klimalı, direksiyondan kumanda, sunroof hepsi var. Fiyatımız ne kadar demiştiniz? elli üç. Telefon numaramız neydi?
beş yüz yedi yüz altmış dokuz elli üç otuz altı.
sıfır beş yüz yedi yüz altmış dokuz elli üç otuz altı. Değişen yok galiba.
Yok, değişen yok.
Boya tavan hariç mi?
Bel altı.
Bel altı boyalarımız var arkadaşlar. doksan yedi model beş yirmi. Sağ arka far biraz kırık. Onu belirtelim. Siyah jantlarıyla beraber B M W beş yirmi lüks kaliteli bir araba. Evet arkadaşlar. Çekmeye devam ediyoruz. Aralarda geziyorum. Hep kuru kalabalık ama bir tane alan yok arkadaşlar. Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından on beş Mart'ta bugünlük bu kadar. Haftaya otopazarında görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğeniniz bizim için önemli. Danışmanlık hizmeti için de açıklama kısmına iletiyi vereceğiz arkadaşlar. İyi günler. Görüşmek üzere.